Karlı dağlar karın almış karını, cananım benim. Kaç gündür de küsüdüyüm. Yarın. Ay amına kodumun adamlarına bir bak hele lan. Tüh! Ay avradını siktiğimin adamlarına. Çok güzel, çok güzel. Aferin size, aferin size. Oh! Mah! Gebereceksin, gebereceksin. Amına kodumun orospusu. Bak başıma gelen. Anayın amını gördün ha? Amına ha? Ha ha bak ha? Oh çok güzel oldu. Aferin size.
Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed every day. You ready for the next episode?
D-O-double.